Tabii.
Resim verdim mi? Tamam. Ben de gideyim ya Premier Lig'im ya.
Kura numaran 48.
663’ncü Kırkpınar Yağlı Güreşleri'ne 852 pehlivan katıldı. Bu yıl 663.sü düzenlenen Kırkpınar Yağlı Güreşleri bugün başlıyor. Kırkpınar'da tüm boylarda mücadele edecek pehlivanlar Mimar Sinan Kapalı Spor Salonu'nda kayıt yaptırarak kuralarını çekti.
Çizginin karşısı.
Bugün Sarayiçi Er Meydanı'nda ön elemeler saat 13'te başlayacak ve 7 Temmuz'da büyük finalle Türkiye'nin 663. Kırkpınar Yağlı Güreşleri başpehlivanı belirlenecek.
Bugün kurallar çekiliyor. Minik boydan baş boyuna kadar tüm boylarda kurallar çekiliyor. Yarın, bugün öğleden sonra ön eleme güreşleri olacak. Baş pehlivanlık, büyük orta, baş altı. Cuma günü de minik boylardan güreşler başlayarak pazar günü sonuçlanacak inşallah. Ben büyük orta boyunda iddialıyım. Çalıştık. Bir yıl boyunca güreşler için hazırlandık. İnşallah Allah'ın dediği olacak yani. Allah'ın takdiriyle burada güreşmeye geldik.
Her sene olduğu gibi bu sene de buraya çok hazırlandık. Allah nasip ederse kürsüyle ayrılmayı düşünüyoruz. Ustalarımız, hocalarımız sayesinde sıkı antrenmanlar yaptık buraya gelebilmek için. İyi mücadeleler verdik. Buraya geldik. Bakacağız, yarın başlayacak inşallah. Yeni sistem çok güzel. 64'ten başlıyor artık. Daha da çok kurumsallaştı güreş. Başkanımız sağ olsun büyük destek veriyor.